Arkadaşlar herkese günaydın. Salım yerimize geldik. Şu anda gördüğünüz gibi her taraf kar. Rahat bir yerde on santim kar var her bir taraf. Yerler buz tutmuş. Davut kardeşimiz arabayı açtı, mührü açtı. Kuşlarımız şu anda içeride. Arabaları açacağız şu anda. Gerçekten de hava soğuk. Her taraf bembeyaz kar. Arabamızı açıyoruz şu anda. Kuşlar dışarı seyretsin, hava alsın biraz. Havalandırma amacıyla açtık. Diğer tarafı da açıyoruz şu anda. Kuşları sal- saldığımız zaman bir canlı yayın daha çekeceğiz. Kazasız belasız bir antrenman olur inşallah. Herkese yirmi bir Diyarbakır ve Diyarbakır Posta Derneği'nin ortak düzenlediği antrenmanımız için deve geçidinin üst kısmına geldik arkadaşlar. Şu anda kuşlarımızı salacağız. Kazasız belasız bir yarış olur, bir antrenman olur. İki dernek için de iki dernekte yarışan bütün arkadaşlara şimdiden bol şans. Kolay gelsin. Davut abi salabilirsin. Hey maşallah. Hey maşallah, hey maşallah, hey maşallah, hey maşallah. İçeri bak varsa çıkarabilirsin. O, olan ne? Olan ne?
Olmaz abi ancak bu bu.
Maşallah maşallah. Kuşlar çok güzel çıktı arkadaşlar. Arkadaşlar burada bir konuya daha değinmek istiyorum. Bak kuşlarınızı getirin. Araçlara bırakın çünkü hayvanlar çıkmasını bilmiyor şu anda. Bak arabada kalan kuşlarımız var. Bu kuşlar acemi kuşlardır. Kuşlar arabadan çıkmasını bilmiyor. Kendi başımıza prova veriyoruz ama o ayrı bir konudur. Bir de kendi ara, ara, bu kuşların araca alışması lazım bu şekil. Kuşlarımız çok güzel bir şekilde çıktı arkadaşlar. Eğer görüyorsa bilmiyorum, tam güneşe karşıdır ama harika bir çıkış yaptı şu anda. Çok güzel bir çıkış yaptı yani şu anda.
Arkadaşlar diğer tarafı açtık gitti. Ve bu gözü açıyoruz şu anda. Aç tabi. Hey maşallah, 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 hey maşallah. Maşallah, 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 maşallah. Davut abi araba bak. Heh. Hey maşallah, hey maşallah. Güzel, güzel, çok güzel bir salım oldu şu anda. Yalnız bir daha tekrar etmek istiyorum. Kuşlarınızı toplu prova antrenmanlara getirin. Kuş, kuşlar arabadan çıkmasını bilmiyor. Sonda kalan kuşlarımız var. Bunlar da toplu araba, arabaya alışmadığı için, salım aracına alışmadığından dolayıdır kuşlar çıkmıyor. Bu yarışlarda çok etki yapar. Emeğinize yazıktır, günahtır yani. Bundan sonraki toplu toplu antrenmanlara ne kadar kuşunuzu verirseniz o kadar kuşun çıkışı daha harika, daha güzel olur yani. Herkese bol şans. Çok güzel bir kuşlar çıkış yaptı şu anda.